Evet arkadaşlar, sperm testi yaptırdınız, sperm sayınız ya da hareket kötü geldi. Ne yapacaksınız? Sperm sayısını ya da hareketini nasıl arttırırsınız? Size on tane takviye söyleyeceğim. Bunları kullanırsanız sperm sayınız, hareketler oldukça artacaktır. Birinci takviyemiz D aspartik asit. Buna dikkat edin. Bunun L aspartik asit de var. L değil, D olacak. D aspartik asit ne yapar arkadaşlar? Bu arkadaşlar yaklaşık sperm hareketlerini yüzde altmış ile yüz oranında arttırır. Sayısını da arttırır. Oldukça faydalı bir takviye. Günde üç gram kadar alabilirsiniz. Bunu yaklaşık üç ay kadar kullanın. İkinci takviye nedir arkadaşlar? C vitamini, vitamin C. Günde iki gram kadar vitamin C takviyesi alın. En az iki üç ay kullanın. Vitamin D. Vitamin D günde üç bin ünite kadar alın. Vitamin D testosteron seviyesinde yaklaşık yüzde yirmi beş oranında arttıran bir vitamin. altı ay hatta bir yıl boyunca kullanabilirsiniz. Bir diğer takviyemiz nedir arkadaşlar? Çoban çökerten. Buna deve çökerten de deniyor halk arasında. Tribulus terrestris. Bu bir bitki arkadaşlar. Bunu günde ne yapacaksınız? altı gram kadar alabilirsiniz. iki ay civarında kullanabilirsiniz. Bir diğer size önerim çemen otu arkadaşlar. Çemen otu da libidoyu arttırdığı gibi testosteron seviyesini de arttırıyor. Bunu günde altı yüz miligram kadar alabilirsiniz. Yaklaşık üç ila beş ay boyunca kullanabilirsiniz. Bir diğer takviye nedir? Çinko. Çinko testosteron seviyesini arttırır arkadaşlar. Sperm sayısını ve hızını da arttırır. Günde bir tablet çinko tüketmenizi tavsiye ederim. Ashwagandha arkadaşlar. Bu bir bitki. Hindistan'da genelde çok kullanılıyor. Bu testosteron seviyesini arttırıyor arkadaşlar. Bunu üç ay boyunca ve günde altı yüz yetmiş beş miligram, genelde bu miligramda satılıyor, boyunca kullanabilirsiniz. Bu sperm sayısını yüzde yüz altmış oranında arttırabiliyor. Hızını da yüzde altmış oranında arttırabiliyor. Böyle çalışmalar var. Onun için bunu da kullanabilirsiniz. Bir diğer takviyemiz nedir? Maka arkadaşlar. Bu maka da bir bitki. Bunun genelde kökünü kullanıyor. Maka kökü. Peru'da yetişiyor bu bitki. Libidoyu da arttıran bir bitki arkadaşlar. Bunu günde bir buçuk ile üç gram arasında kullanabilirsiniz. En az üç ay kullanabilirsiniz. Sperm sayısını arttırıcı özelliği olan bir bitki. Evet. Gördüğünüz gibi size takviyeleri söyledim arkadaşlar. Tabii bunun yanında içki, alkol almıyorsunuz. Çünkü bunlar testisleri bozar biliyorsunuz. Sigara da içmiyorsunuz ve bol yeşil ağırlıklı sağlıklı beslenin. Böyle şekerli, beyaz un, beyaz şeker, fast food'dan uzak durun. Sağlıklı beslenin. Böylece sperm sayınız hızı artsın arkadaşlar. Yine sorunuz varsa videonun altından bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, hatta yapabiliyorsanız paylaşmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.